Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine FIFA'da paket açılımı yapacağız. Hemen yapalım. Önce durun. Evet arkadaşlar, ilk paketimizi açtık. Hiçbir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, ikinci paketimiz günlük hediye paketi. Oradan da bir oyun çıkmadı ama bir milyon para çıktı. Evet arkadaşlar, üçüncü olarak da buradan e, Retro Yıldız ödüllerinden e, gelelim. Burada yüz onluk bir tane oyuncu var. Alıyoruz. Yok. Evet arkadaşlar, paketimizi açıyoruz. İnşallah güzel biri çıkacak. Arkadaşlar, paketi abime açtırıyoruz. Yok be.
Bunlar kuşlar.
Satılıyor iyi, kırk milyon değeri var. Evet arkadaşlar, bakıyoruz ve satılmıyor. Evet arkadaşlar, bakıyoruz ve abimi dövüyoruz. Şuradan. Arkadaşlar, bir paketimiz daha, iki tane daha var. Tatlı rüyalar diye bir şey çıktı. Bir de bir tane daha açamıyoruz. Neden? Bir tane daha açamıyoruz. Ama tatlı rüyalar çıkardık. Evet arkadaşlar, şimdi son paketimizi açıyoruz. Bu çıktı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir kutu açılımının daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşürüz. Bye.